Emanet insana verilmişti. Vahiy, Allah'ın insanı tuttuğunun. Evet, Allah insanı tutar. Siz Allah'ı tutuyor musunuz? Allah sizi tutuyor. Vallahi Allah bizi tutuyor. Vahiy, Allah'ın insanı tuttuğunun, insandan yana olduğunun en açık delili. Zira Rahman insanı beyan yeteneğiyle donattı. Estaizu billah. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan. O sonsuz merhametin debisi sonsuz kaynağı. Kur'an'ı o öğretti. İnsanı o yarattı. İnsana kendini ifade etme yeteneğini o verdi. Allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban. Göğe bak ey insanoğlu, göğe, cansız zannettiğin o gök cisimlerine bak. Güneş ve ay Allah'ın koyduğu bir hesaba, bir düzene, bir nizama, bir intizama göre hareket ederler. Tesbih ederler. Kainat korosuna katılırlar ve o bitimsiz ilahiyi söylerler. Sen misin çatlak ses çıkaracak olan? وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ. Gövdeli gövdesiz bitkiler diye çevirsem de olur. Gök ve yer cisimleri diye çevirsem de olur. Hepsi secde ederler. Siz güneşin secde ettiğini görmediniz mi? Yıldızların secde ettiğini görmediniz mi? Allah'ın koyduğu görevi yaparlar. Koyduğu yerde dururlar, verdiği görevi yaparlar. Secde bir şeyin varlık, yaratılış amacı uğruna hareket edeceğinin bedenle atılmış imzasıdır.
Secde budur. Onlar da Ya Rabbi bizi var ettiğin amaç uğruna görevdeyiz derler. Lisanı haliyle. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Niye böyle bir ayet gelir bu ayetlerin arkasından? Seni baş, başı boş bırakmaması Rabbinin sana büyük bir lütfudur ey insan. Eğer bu kadar yetenek versi de yol haritası vermeseydi, o zaman yeryüzünün en vahşisi olur. O halde Rabbinizin hangi bir nimetini yalanlarsınız? Söyle. Zımnen ey insan, Allah sana dili, düşünceyi, mantığı, mantuku, aklı, iradeyi, vicdanı, kendini yani zatını anlayasın diye verdi. Allah'la konuşasın diye verdi. Sana tenezzül buyurdu. Nüzul budur. Bilir misiniz Arap dilinde nüzulün manasını? Uzaktan gelen hatırlı misafirin önüne çıkarılmış tam teşekküllü sofraya denir. Kur'an'da bu manasıyla da geçer. Nuzula, cennette geçer. Firdevsi nuzula. Demek ki cennette insana nazil olacakmış. Ne diyorsunuz? Eğer siz, siz Kur'an'ın nazil olduğu biri olursanız cennet de size nazil olacakmış. Meğer cennet Kur'an'ın nazil olduğuna nazil olur. İslam, ezeli ve biricik hakikatin tüm zamanlardaki adı. İslam, Allah'ın kainatı yönettiği sistemin öbür adı. İslam, insanlığın değişmez değerlerinin öteki adı. İnsanlığın son çevriminde ezeli ve biricik hakikat, Kur'an suretinde bir kez daha tecelli etti. Ve insan, insan, yani sen Allah'a borçlusun. Bu cümleyi beğenmedim. Sen Allah'a borçsun.
Nüans var ama çok güzel bir nüans. Sen Allah'a borçsun. Sen Allah'tan borçsun. Sen Allah'a borçlusun. Onun için din borçluluk bilincidir. Deyinden gelir. Kim ne derse desin etimolojisi budur. Borçluluk. Dindarlık da borçluluk demektir. Peki insan Allah'a borcunu öder mi? Borç borçla ödenir mi ki ödesin? Her yeni aldığınız nefes borç, her saniyeniz borç, her anınız borç. Borç borçla nasıl ödenir? Söyleyin. Siz Allah'ın size açtığı bir kredi değilsiniz de nesiniz? Nerenizi kendiniz yarattınız? Ve hangisinin bedelini verdiniz? O zaman ne yapacağız? Bu borç nasıl ödenecek? Ödememizi istemiyor. Borcumuzu itiraf etmemizi ödemiş gibi sayıyor. Ey insan, itiraf et. Borçluyum ya Rabbi de ödemiş sayayım ve çizeyim. Sadece çizmeyeyim. Seni alacaklı çıkarayım. Cennet alacaklı. Onların arasına kat ya Rabbi. Biraz önce kulağıma söylediler. Dışarıda aşırı izdiham varmış. Dışarıda yağmur rahmet çiselemeye başlamış. Ve gelenler dışarı fuaye de doluymuş, dışarı da doluymuş, dönüyorlarmış. Ben de dönmek isterdim, gelip yer bulamayım. Dönenlere selam olsun. Onlar inşallah alacaklarını aldılar diyorum. Rabbim adımları başına ecirlerini versin. Kusura bakmasınlar, yerimiz bu kadar. Ne yapalım?